Kötü olan kadınlar, kötü erkekler, kötü olan erkekler de kötü kadınlar içindir. İyi olan kadınlar da iyi erkekler, iyi olan erkekler de iyi kadınlar içindir. Onlar iftiracıların söylediklerinden uzaktırlar. Bu yüzden onlar için ahirette bir bağışlanma ve çok güzel bir rızık vardır. Ey inananlar! Kendi evlerinizden başka evlere izin almadan ve ev halkına selam vermeden girmeyin. Böylesi sizin için daha iyidir. Herhalde düşünüp bunun nedenini anlarsınız. Eğer orada kimseyi bulamazsanız, girmenize izin verilmedikçe oraya girmeyin. Eğer size geri dönün denilecek olursa o takdirde dönün. Bu sizin için daha temizdir. Allah yapmakta olduklarınızı en iyi bilendir. İçinde size ait bir eşyanın bulunduğu oturulmayan evlere girmenizden dolayı size bir sakınca yoktur. Allah açığa vurduklarınızda, gizlediklerinizi de bilmektedir.